Bir zamanlar yeşilin her tonunun hakim olduğu derin ve gizemli bir orman vardı. Bu orman büyüklüğü ve karmaşıklığıyla tanınırdı ancak bir o kadar da güzeldi. İnsanlar ormanın içinde kaybolmaktan korktuğu kadar onun çekiciliğine de kapılırdı. Bir gün bu ormanın kenarında küçük bir köyde yaşayan iki genç kız, Elif ve Ayşe, macera aramak için ormana doğru yola çıktılar. Elif cesur ve meraklı bir kızdı. Ayşe ise daha temkinli ancak arkadaşını yalnız bırakmak istemeyecek kadar da sadıktı. İkisi birlikte ormanın derinliklerine doğru adım attılar. Kuşların şarkıları ve yaprakların hışırtısı arasında kaybolan patikaları izleyerek. Saatler geçtikçe Elif ve Ayşe ormanın büyüsüne kapılıp ne kadar derine gittiklerinin farkına varamadılar. Güneş ufukta kaybolurken etraflarına bakındıklarında geri dönüş yolunu bulamadıklarını anladılar. İşte o an maceraları gerçek bir hayatta kalma mücadelesine dönüştü. Gece çökmüş, ormanın sessizliği yerini tuhaf seslere bırakmıştı. Kızlar bir ağacın dibine oturup düşünmeye başladılar. Tam o sırada ağaçların arasında titrek bir ışık gördüler. Birinin onları bulmuş olabileceğini düşünerek ışığa doğru ilerlediler. Ancak yaklaşınca bu ışığın bir fenere ait olmadığını, aksine yerde yanan tuhaf bir kristal olduğunu fark ettiler. Kristal parlak bir mavi renkte ışıldıyor ve etrafında hafif bir rüzgar esiyordu. Elif, kristalin yanına yaklaşıp onu eline aldığında ormanın sessizliği bir anda bozuldu. Ağaçların arasından bir fısıltı duyuldu ve rüzgarın sesi daha da güçlendi. Ayşe korkuyla Elif'in kolunu tuttu ama Elif'in gözleri hayretle parlıyordu. Kristal sanki onlara ormanın sırlarını göstermek istercesine parlıyordu. O gece kızlar bu tuhaf kristalle birlikte ormanda bir dizi olağanüstü olay yaşadılar. Kristalin gücü onları ormanın eski zamanlarına götürdü, geçmişin gölgeleri ve geleceğin hayalleri arasında bir yolculuğa çıkardılar. Her biri ormanın kalbinde saklı olan derin sırları ve kendi içlerindeki cesareti keşfetti. Sabah olduğunda ormanın kenarındaki köyde insanlar Elif ve Ayşe'nin dönüşünü şaşkınlıkla izledi. Her ikisi de farklıydı. Ormanın onlara öğrettikleriyle büyümüş, güçlenmiş ve birbirlerine daha da yakınlaşmışlardı. Artık ormanın sırrını bilen iki kız olarak dostluklarının ve keşfettikleri dünyaların hikayesini anlatacaklardı.